Şimdi M G K'nın da gündeminde olacak başlıklardan Azerbaycan'a asker gönderilmesi. Bu konuyla ilgili tezkerenin kabul edilmesinin ardından gözler Türk askerinin bölgeye ne zaman gideceğine çevrilmiş durumda. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar gerekli hazırlıkların yapıldığını söyledi. Gözlem noktalarında devriye görevimiz olacak ifadelerini kullandı.
Önümüzdeki günlerde karşılıklı görüşmeler yoluyla veyahut da e, yazışmalar yoluyla bunu da sonuçlandıracağız. Mehmetçik e, gerekli hazırlıklarını yaptı, yapmaya devam ediyor.
Mehmetçik, Karabağ'daki ateşkesi denetleme görevi için gün sayıyor. Ankara hem Bakü hem de Moskova ile yakın temasta. Detaylar birkaç gün içinde netleşecek. Ardından Türk askeri Azerbaycan'da olacak.
Görüşmelerimiz devam ediyor, yazışmalarımız devam ediyor. Bu konuda e, Sayın Şoygu'yla yaptığımız bir protokol var.
Türkiye ile Rusya, Karabağ'daki ateşkes anlaşmasının takibi için ortak kontrol merkezi kuracak. Merkezin yerini Azerbaycan belirleyecek. Denetim ve gözetleme merkezinde Türk ve Rus gözlemciler eşit rol üstlenecek.
Bir taraftan orada bizim e, gözlem noktalarında devriye olarak görevlerimiz olacak. Diğer taraftan oradaki ortak harekat merkezinde arkadaşlarımız olacak. İnsani yardım çerçevesinde bu patlayıcıların, mayınların temizlenmesi şeklinde de faaliyetimiz bunların hepsi bir arada devam ediyor.
Merkezde ateşkes ihlalleri denetlenecek. İhlal olursa raporlanacak, gereği yapılacak. Türk askerinin bölgede devriye görevi olacak. Bölgede insansız hava araçları da görev yapacak.